İzmir Şubesi'nden herkese merhabalar. Eylül iki bin on sekiz D U S sınavımız açıklandı ve aramızda Türkiye dokuzuncumuz Eda Sarı Hanım var. Hoş geldiniz doktor hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Eda Sarı, iki bin on iki mezunuyum. Ege Üniversitesi'nden mezun oldum.
Ee, kaç puanla kaç net yaptınız?
doksan yedi nokta yetmiş beş netim var, yetmiş iki yirmi dokuz puanım var.
Nereyi tercih etmeyi düşünüyorsunuz?
Ege Üniversitesi Ortodonti yazmayı düşünüyorum.
Ee, iki bin on iki, e, yılında mezun olduğunuzu söylediniz. iki bin on altıda ilk D U S tecrübeniz vardı. Ee, aynı zamanda hekimlik de yapıyorsunuz. O zamandan bu zamana kaç puan arttırdık ve, e, bu süreciniz nasıldı? Hem çalışan bir bayandınız.
Ee, Ben iki bin on iki yılında mezun oldum. Ee, iki bin on altı yılında bir üç aylık bir D U S hazırlanma sürecim var. O, o zaman dershaneye gitmemiştim. Kendi imkanlarımla evde hazırlanmıştım üç ay süreyle sınava. Daha sonra iki bin on sekiz yılında İzmir'e geldikten sonra dershaneye giderek, e, tekrar hazırlanmaya karar verdim. Dershaneye yazıldım. iki bin on sekizde dershaneyle birlikte hazırlandım. E, aynı zamanda İzmir'de yoğun bir A D S M'de çalışıyorum. İstifa etmedim, çalışmayı da bırakmadım. E, hem çalışıp hem de D U S hazırlanarak bu süreci yürüttüm. Ee, evet, biraz zordu. Zorlu bir süreçti benim için, yorucu bir süreçti. Ama belli bir plan ve program dahilinde, programdan çıkmadan, elimden gelen her şeyi yaparak, e, bu süreci geçirdim, hazırlandım. <chuckles>
Ee, sizin için D U S dokuzuncusu olmak nasıl bir duygu?
Hmm, çok güzel bir duygu. Yıllar sonra, hele öğrencilikten sonra, altı yıl geçmiş o, geçtikten sonra, yıllar sonra tekrar böyle büyük bir başarı elde etmek, ya Türkiye'de dokuzuncu olmak. Şu an bile söylediğimde bile ben hala böyle şok oluyorum. Tekrar tekrar mutlu oluyorum. Çok mutluyum, çok gurur verici, çok güzel bir duygu.
Ee, peki D U S'a hazırlığa tam olarak ne zaman başlamıştınız?
Ben, e, D U S'a Kasım ayında hazırlanmaya başladım. Dershane Kasım ayında başladı. Ben dershaneyle birlikte D U S'a hazırlanmaya başladım.
Hangi kaynaklardan, e, yararlanmıştınız?
Ben DUSDATA konu kitaplarından hazırlandım. Ayrıca DUSDATA'nın soru bankalarından yararlandım. Akademi serisinden yararlandım. D U S ve T U S çıkmış sorularından da yararlandım. Sadece DUSDATA kaynakları kullandım. Başka bir kaynaktan yararlanmadım.
Tek kaynak diyorsunuz.
Evet, tek kaynak. Arkadaşlarıma da bunu öneriyorum. Zaten, eee, çok fazla çalışacağımız şey var gerçekten bu sürede. Biraz daha seçici olmak gerekiyor. O yüzden çok kafa karıştırmadan tek kaynaktan, seçtiğiniz tek kaynaktan çalışmanız bence en doğrusu.
Şimdi, e, iki bin on altı Eylül'e göre, e, bu iki bin on sekizin Eylül D U S'u sizin için nasıl bir sınavdı? Zorluğu, temel artı klinik şeklinde. Hani nasıl bunu değerlendirebiliyorsunuz?
Eee, iki bin on sekiz D U S sınavı bence geçmiş yıllardaki D U S sınavlarına göre, eee, çok çok daha zordu diye düşünüyorum. Ve, eee, zorluğundan ziyade çok farklı bir sınavdı. Çok atipik sorular vardı. Emm, Bu şekilde değerlendiriyorum ben.
Eee, peki deneme sınavlarından biraz bahsetmek istiyorum.
<chuckles>
Daha doğrusu soru yöneltmek istiyorum. Eee, deneme sınavlarına ne sıklıkla girdiniz ve, eee, size nasıl bir katkıda bulundu?
Eee, ben deneme sınavlarının hepsine hiç kaçırmadan girdim. Eee, beni çok motive ediyordu deneme sınavları. Hatta ben böyle ayda bir oluyordu deneme sınavları. Ben böyle heyecanla bekliyordum yani bir deneme sınavının gelmesini. Çünkü hem net artışınızı çok iyi bir şekilde görüyorsunuz deneme sınavlarında. Hangi dersten kaç net arttırdığınızı, derecenizi görüyorsunuz ve bu gerçekten insanı çok motive ediyor. Daha fazla çalışma azmi kazandırıyor. O yüzden deneme sınavları bence çok önemli. Ben hepsini severek girdim. <chuckles>
Eee, Eylül iki bin on dokuz, eee, D U S'una hazırlanacak olan, eee, hem mezun hem öğrenci arkadaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Emm, ben, eee, öncelikle benim gibi olan arkadaşlarım için böyle birkaç öneride bulunmak istiyorum. Çünkü hem bir yerde çalışarak hem de DUS'a hazırlanarak, eee, bu süreci yönetmek gerçekten zor bir şey. Hatta böyle çoğu insan için böyle söylendiğinde böyle imkânsız gibi geliyor. İlk başlarda benim için de böyleydi. Beni çok demotive ediyordu çalışıyor olmak. Sabah sekiz akşam beş işe gitmek, kalan zamanlarda DUS'a hazırlanmak. Hani bir sıralama sınavı ve kendinizi o sıralamada bir yer bulabilecek misiniz? Bu kaygıyı hep ben güttüm, böyle bir kaygım vardı hep ama zaman geçtikçe, ilerledikçe, kendinizin de ilerlediğini gördükçe bu kaygılarımdan biraz olsun arınmıştım. Eee, ben böyle arkadaşlarım için, eee, motivasyonunuzu kaybetmeyin. Oluyor, oluyormuş. Ben de kendim de görmüş, yaşayarak görmüş oldum. Eee, azmedince, eee, gerçekten bir plan, program dâhilinde çalışınca gerçekten olabilecek bir şey. Hem işte çalışarak hem DUS'a hazırlanarak gerçekten ben hedefime ulaştım. Hatta hedefimin çok daha üstüne ulaştım. Çok mutluyum. İyi ki hazırlanmışım, iyi ki denemişim diyorum şu anda.
Süpersiniz. Eee, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hı hı, evet. Ben, eee, özellikle bu sınav süreci boyunca ve hayatımın her anında bana her zaman koşulsuz destek olan anneme çok teşekkür ediyorum. Eee, o olmasa olmazdı. Eee, ve, eee, sınav hazırlanma sürecim boyunca sınav stresini benimle birlikte yaşayan, bana sınav dışında hiçbir şey düşündürtmeyen, her zaman çok yardımcı olan bana eşime çok teşekkür ediyorum. Bence biz eşimle beraber bu dereceyi hak ettik diye düşünüyorum. Ve sizlere, DUSDATA hocalarıma, DUSDATA ailesine, hepinize çok teşekkür ederim. Sizin katkınız çok çok büyük zaten. Çok teşekkür ederim. Katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
<chuckles>
Eee, yolunuz açık olsun. Başarılar dileriz size.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. <chuckles>